Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Piyasa değeri düşük olduğu için katlama potansiyeli yüksek olan hisseleri incelemeye devam ediyoruz. İncelemeye başlamadan önce yasal uyarımızı hatırlatmakta fayda var. Al, sat, tut tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuyabilirsiniz. Şimdi sıradaki hissemizin adı Ata Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi. Hissemizin öncelikle piyasa değerine bir bakalım. 532 milyon değerinde bir piyasa değeri mevcut imiş. Hissemiz en son 3 Mart tarihinde bilanço açıklamış. Açıklamış olduğu bilançoya bir göz atacak olursak ne görüyoruz arkadaşlar? Yıllıktaki verileri maalesef çok kötü durumda. Satışları çok ciddi manada düşmüş. Net dönem karı da eksi 13'lerde ve parasal kayıpları da ciddi oranda var. Öz kaynakları da maalesef eksilmiş. Bütün bu veriler bize hissemizin sıkıntıda olduğunu göstermekte. Fakat hani biz ne diyoruz? Önemli olan çeyrekler diyoruz. Çeyreklere baktığımız zaman satışlarda hafif bir kıpırdanma, biraz artış olduğunu görebiliyoruz. FAVÖK'te de ciddi bir artış olmuş. Çeyreklik net kârda da 1 milyon 833 binlerden 38 milyonlara bir yükseliş durumu mevcut. En azından bu olumlu yapı hissemizde var arkadaşlar. FK değerimiz çok yüksek sayılmaz. Öz sermaye karlılığımızın ise en azından bir 25 seviyesinde olmasını bekliyoruz. Bu hissemizde de eksi olmadığı için tabii şükretmek durumundayız. Net dönem büyüme karı, büyüme oranımız da eksiye düşmemiş burada. Bu da olumlu bir durum. Netice itibariyle net karımız artmış fakat satışlar %90 azalmış. Yani böyle bir sıkıntılı yapı karşımızda var. Burada ne demiştik arkadaşlar? Katlama potansiyeli yüksek demiştik. Evet, piyasa değerinden dolayı katlama değeri yüksek oluyor potansiyeli. Fakat içinde bulunduğu son finansal yapı bu katlamaya müsait değil gibi görünmekte. Bundan dolayıdır ki hissemiz zaten 3 Mart tarihinden sonra ne yapıyor arkadaşlar? Yatayda seyrediyor. Yani yükseliş de yok, düşüş de yok. Yatayda bir gidişat mevcut. Hissemizin yeni bilançosu açıklanıncaya kadar ne yapmasını bekleriz? Ya 13.63'e ya da 9.56'ya doğru bir gidişat yapmasını, bu iki rakam arasında yukarı aşağıya hareket etmesini bekleriz. Hani 13,63 seviyesinin üstüne çıkma ihtimalini ben biraz zor görüyorum bu yapı ile.
Dedik ve ne yapalım arkadaşlar? Söylenebilecek fazla da bir şey yok. Yani endeksimizde bir rally durumu mevcut biliyorsunuz. Bu rally ile çoğu hissemiz yukarıya gidebiliyor. Çoğunluğu gidiyor. Tahtacıların istediği hisseler de gidebiliyor. Yani asıl böyle hacimli giden hisselerimiz bilançosu çok iyi gelen hisseler hacimli %9, %10'larla yukarı doğru gidiyorlar. Bilançosu e, kötü gelenler ise ne yapıyor? Ya yerinde sayıyor ya da tahtacısı elinden tutarsa yukarıya doğru gidebiliyor. Bu hissemizin tahtacısı bir şeyler yaparsa tabii 13.63'ü geçme ihtimali var. Ama özel bir teşebbüste bu hisseye bulunulmazsa 13.63'ü geçemeyebilir diyebiliriz arkadaşlar. Hali hazırda 600 adet hissenin arkadaşlar biz tamamını inceledik. Piyasa değeri düşük olanlara baktık. Hatta lot sayıları düşük olanlara baktık. Ve içlerinden en cazip olanları bir liste içerisinde tutuyoruz ve bu listeyi de arkadaşlar biz her gün takip ediyoruz. Grafiklerini yakın takip altına alıyoruz. Ve grafiklerinde cazip durum oluştuğu zaman da bizim katıl tarafında üyelere özel seviyemiz içerisinde paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. Katıl tarafına da gelmeyi düşünebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.